Kocayı Geri Getirme Büyüsü. Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kocayı geri getirme büyüsü hakkında bilgi vermek istiyoruz. Bildiğiniz gibi evli bayanların kendilerini terk eden kocalarının ardından yaşadıkları sorunlar ve çektikleri acılar her zaman için dayanılmaz ve çekilmez olmuştur. Birçok bayan bu durumdan dolayı bazen psikolojik, bazen de maddi sorunlar yaşamaktadır. Hatta psikolojik destek alacak kadar etkilenmekte ve bir yandan da kendilerini terk eden kocalarını geri kazanabilmek için çeşitli girişimler yapmaktadır. Bir yuvayı ayakta tutmanın o yuvayı kurmaktan daha zor olduğunu bilen herkes, özellikle eşlerini geri kazanmak ve sevgilerini yeniden elde etmek için ellerinden gelen her şeyi yapabileceklerini belirtmektedirler. Bu amaçla özellikle manevi uygulamaların etkilerini ve aynı zamanda ne gibi sonuçlar ortaya çıkartabileceklerini Medyum Dolunay hocamızın kanalından rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere Medyum Dolunay hocamızla alakalı bazı bilgiler sunmak istiyoruz. Örneğin bu konuda ortaya çıkartılan detaylar gibi. Yapacağınız şey aslında çok basit. Sadece Medyum Dolunay hocamıza ulaşmanız ve sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan detayları takip etmeniz yeterli olacaktır. Manevi sorunlar, maddi sorunlar ve daha pek çok durumlar için yapmanız gereken şey hocamızla iletişime geçmeniz olacaktır. Çünkü kocayı geri getirme büyüsü birazcık zor bir büyüdür ve yapılan süreyle alakalıdır. Birçok kişinin yaptığı gibi bu uygulamadan istenilen sonuçlar elde edilene kadar çalışmalar devam etmektedir. Bu bazı inançlar gereği zor olsa da Dolunay hocamız bu konuda gerçekten etkili bir çalışma yapmaktadır. Zaten yorumlardan da bunu görebilirsiniz. Medyum Dolunay hocamıza ulaşmak için sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan tek bir tıklamayla çağrı yapabilirsiniz arkadaşlar.